Merhaba sevgili gökyüzü aşıkları, değerli tarot severler. Ee, altı Temmuz saat bir elli yedi Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ayla ilgili tüm burçlara güneş yükselen ay şeklinde dinleyebilirsiniz. Tarot okumalarınızı yapmak üzere karşınızdayım. Umarım sağlıklar yerindedir. Umarım herkes iyidir. Ee, aslında artık mutat olduğu üzere açılıma geçmeden önce değerli hocam Vedat Delek'in soruna cevap niyet kartlarıyla Sirius yeni ayının, yani e, Sirius etkili yeni ayın, Yengeç yeni ayının bizlere e, katkısı, söylemek istedikleri nelerdir diye e, soru cevap kartını çektim. Yenilikçi ol diyor. Peki. Evet. YouTube kanalıma abone olmanızı, yorum yapmanızı ve beğeniler yapmanızı tercih ediyorum. Eğer siz de tercih ediyorsanız e, yorumlarda e, buluşuyoruz zaten. E, alma verme dengesi adına e, bu tercihimi ortaya koyuyorum. Çünkü bizler de biliyorsunuz e, bu şekilde çalışıyoruz. Evet. Öncelikle ben bir genel olarak e, bakmak istiyorum. Sonra da burç burç olarak aktarayım. Eh, İlahi adaletin ve dünyevi e, adaletin devrede olduğu bir yeni ay olacak. E, öyle bir adalet ki hak edenlere e, hak ettikleri paraların anında, hani ben hesaba, hesaba tanımlanmak diyorum ya, o tanımlandığı bir süreç olacak ve hak edenlerin arzu ettikleri evde, arzu ettikleri arabayla, istedikleri gibi konfor içerisinde, bolluk içerisinde, bereket içerisinde e, yaşayacakları her türlü işlerinde, özellikle maddi konularda. E, çünkü burada zannediyorum e, Venüs'ün de eşlik ediyor olması e, maddi olarak imkanlar getirecek. E, estetik güzellik konularında hanımların çok e, algısının, dikkatinin açık olacağı, kendilerine daha bir bakacakları, güzel giyinecekleri, kuşun, kuşanacakları, belki ufak dokunuşlar yaptırdık, yaptıracakları bir süreç olacak. Unutmayın ki e, ilahi adaletin devrede olduğu bir yeni ay olacak. Yani mahkeme sonucu bekleyenler e, Eğer haklılarsa, ilahi adaletten okey aldılarsa e, güzel olumlu sonuçlar alacaklar. Haksızlık yapanlar, e, başkasının hakkına girenlerin de e, mahkeme kapılarıyla ilgili açılan davalarla ilgili haberlerini alıyor olacağız. Aşağıdan yukarıdan e, mahkemeler, ilahi mahkeme, dünya mahkemeleri bu süreçte çok konuşuluyor olacak. Evet, genel açılımdan sonra Koç burcuyla e, başlıyorum. Tarot kartlarım der ki, sevgili koçlar, yeni ay gündeminiz duygularınız olacak. E, yaptığınız işlerden e, beklediğiniz sonuçlarla ilgili müjdeli haberler alacaksınız. Bugüne kadar üzerinde çalıştığınız ve e, artık meyvelerini aldım almak üzereyim, topladım dediğiniz işlerin meyvelerini almaya başlıyor olacaksınız sevgili koçlar. E, ve yeni iş, e, yeni kariyer adımları, belki e, ikili ilişkilerde yeni bir başlangıç, e, hep söylediğim gibi sözler, nişanlar, evlilik teklifleri, e, koç erkeklerinin teklifleri, koç hanımlarının aldıkları teklifler şeklinde e, devrede olacak. E, özellikle koç erkekleri çok duygusal e, adımlar atabilecekler bu süreçte. E, evli olup eşiyle ilgili E, hamilelik sürecini merak eden koç erkeklere hiç merak etmeyin. Sağlıklar yerinde. Kendi hamile olan koç hanımları aynı şekilde hiç merak etmeyin. Hamileliğiniz gayet iyi gidiyor. Allah tamamını erdirsin diyorum. Sevgili boğalar, bakalım ee, yeni ay sizde hangi gündemi oluşturacak? Maşallah diyelim. Ee, sizde de yine atacağınız her yeni adım e, destekleniyor olacak. E, işle ilgili, ilişkilerle ilgili, e, güzellikle ilgili özellikle minik operasyon düşünen boğa hanımları bu süreci değerlendirebilirsiniz. Venüs'ün de güzel desteğini alıyor olacaksınız. Onun dışında o Bekar boğa hanımlarına, boğa beylerine aşk geliyor. Sevgi, tutku, bakalım e, nasıl bir gündemle geliyor. Aa, aşk geliyor ve e, kutlamalarla geliyor. Aslında belki de bir kutlama ortamında e, tanışacaksınız e, yeni sevgiliyle ya da bu partnerle e, ilişkiniz başlar başlamaz hemen çok kısa yol almak istiyor olabilirsiniz. E, mevcut ilişkisi olan boğalar ilişkilerini bir adım e, öteye taşıyabilecekler, bunun kararını alabilecekler. E, valla kutlamalardan ayağınızı kaldıramazsınız, başınızı kaldıramazsınız. Bu e, yeni ayın size e, getirdiği süreç çok güzel, yüzünüz gülsün, bol bol kutlamalar, sevgililerle, aşklarla, partnerlerle, eşlerle, e, güzel haberlerle mutlu olun sevgili boğalar. Kartlarınız çok güzel çıktı sizin de. Ben e, her zaman e, gözlemliyorum ve bunu da sizle paylaşıyorum. E, Dolunay kartlarında bazen yüzde altmış yetmiş e, karamsarlık varken yeni ay kartları çok e, pozitif kartlar oluyor. Kendimin e, bir e, yorumlarda mı bunu devreye alıyorum diye bakıyorum ama yok. Gerçekten gülen yüzlü e, kartlar devreye giriyor. Hamdolsun, ne güzel. Sistem zaten işliyor. E, bizi de, bize de bunları aktarmak kalıyor. Devam ediyorum. Sevgili ikizler, bakalım sizin gündeminiz nedir? İşte tabii söylersen <laughs> anında böyle bir şey gelebilir. Ama sorun değil, mutlaka onun da uyarı da e, güzel bir şeydir. Sevgili ikizler, e, aldatılma, kandırılma, dolandırılma, özellikle internet ortamından bankacılık e, işlemlerinde çok dikkatli olun. E, bu süreçte e, yeni ay ile birlikte korunuyor olacaksınız. E, kadınlardan e, gelecek paralar söz konusuyken e, kaz gelecek yerden tavuk esirgemeyeyim düşüncesinde olanlar bu kadınlar vasıtasıyla para kaybedebilirler. Aman ayarını iyi yapın. Bu hafta e, bol para görünüyor. Hiç merak etmeyin. E, fakat eski sistemlere veda etmeyi bilin.
Bilin ki sıkıntı yaşamayın ve dediğim gibi özellikle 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 e, dijital ortamlarda, bankacılık işlemlerinde, internet alışverişlerinde ikizler dikkatli olun. Evet, sevgili yengeçler, bakalım burcunuzda gerçekleşecek olan e, Venüs destekli e, Sirius'un size katkıları, hediyeleri nelerdir? Hangi konular sizin gündeminizi oluşturacak? Öncelikle e, iş yerlerinde lütfen e, güçlü olacağınız bu dönemde, çünkü e, zaten e, çok odaklandığınız, başınızı kaldırmadan e, sonuna geldiğiniz bir iş yürütüyor olduğunuzu e, düşünüyorum. Kartlardan öyle görüyorum. E, ama yüzdünüz yüzdünüz sonuna geldiniz. Elinizdeki iş bitmek üzere. Muhtemelen son detaylarını, son noktalarını koymak üzeresiniz. Bir, öncelikle evet, mutlaka bunu kendiniz yapın. Kimseye bırakmadan bu son noktayı kendiniz koyun. İki, iş yerindeki kavga, çatışma, yenişme e, durumlarından, e, çok seslilikten, yapılan ayak oyan oyunlarından uzak kalın. Siz sadece işinize bakın. Çünkü dedim ya, güçlü olacağınız bir dönem. Yeni ay size e, bu gücü verecek. E, hepsini derdest edebilme gücünü kendinizde göreceksiniz. Ama bunu yaptığınızda asla mutlu olmazsınız. Yani hep verdiğim bir örnek var biliyorsunuz. Bir çocuğun elinden şekeri almak ne kadar kolaydır değil mi bir yetişkin için? Ama onu aldığınızda onun gözündeki bir damla yaş sizi ne kadar mutsuz ederse, sevgili yengeçler, taş gibi, sütun gibi ağırlığınızla devrede olacaksınız. O yüzden e, size bulaşmaya çalışanlar olabilir, e, sizi kışkırtanlar, tahrik edenler olabilir. Lütfen oyuna gelmeyin. İşinize bakın, elinizdeki işi bitirin. Çünkü elinizdeki işi bitirince çok güzel maddi sonuçlar var. Uğurlusu olsun hakkınızda diyorum. Evet. altı Temmuz ee, Sirius'un da Yengeç Burcu'nda e, devrede olduğu e, ve Venüs'ün de katkısıyla gerçekleşen yeni ay, bakalım aslanlara nasıl bir gündem oluşturuyor. Haberler geliyor sevgili aslan. Bol haber geliyor. Ee, bu yeni ay e, süreci ve getirdiği süreç sana bol bol haberler taşıyor. Lütfen e, iç dengenle dış dengeni bir düzeyde tut. Ee, hiçbir şeyin dengeni bozmasına müsaade etme. Aldığın haberlerin seni sarsmasına müsaade etme. Sen de e, beklediğin e, yatırımlarının karşılığını alıyor olacaksın. Yani e, aldığın haberlerle e, konfor alanın, alanından çıkma. E, iş alanından çıkma. E, korumakla sorumlu olduğun sorumluluklarını terk etme. Aldığın haberler seni e, dengesini de senin dengeni bozmasın, dengeni bozmasına müsaade etme. Çünkü senin de e, hani artık ister istemez aynı e, cümleyi birkaç kere kurdum farkındayım ama sen de yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişsin. E, bir haber e, seni etkilemesin. Güzel sonuçların e, daha sonrasında e, bol bereketle e, ödüllendirileceğin emeklerinin karşılığını görmek, toplamak varken başka konulara meyil etme. Yeni ay sana hediyelerinde geliyor sevgili Aslan ve sevgili Başaklar. Bakalım sizin gündeminiz ne olacak? Ah, harika. Ee, arzu ettiğiniz konular hakkında, ki bu konu nedir diye baktığımda parayla ilgili yepyeni başlangıçlarınız olacak sevgili e, Başaklar. Özellikle e, aşkla ilgili sorunlar yaşamış, e, sıkıntılar yaşamış, e, dibine kadar batmış, e, muhtemelen aldatılmış e, Başaklar bu süreci arkanızda bırakıyorsunuz. Lütfen bırakmayı bilin. Çünkü yepyeni kapılar açılıyor ve bu yeni kapılardan size görünen görünmeyen boyutlardan para akışları söz konusu. E, finansal güvenlik adına e, maddi kaynaklar e, devreye girecek. Hatta dediğim gibi birden fazla maddi kaynak devreye girecek. Ama hemen başınızın gözünüzün sadakası denir ya, e, çocuk sevindirin. Bol bol çocuk sevindirin. Çok iyi gelecektir size. Altı burcumuzu bitirdik. Ee, YouTube kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi ve yorum yapmanızı tercih ediyorum. Siz de tercih ediyorsanız yorumlarda buluşalım diyorum.
Evet. Hadi altı burçtan sonra bir e, soruna cevap niyet kartı daha açalım sevgili Vedat Delek'ten. Aa, çok enteresan. Aynı şey bir kere daha geldi. Daha önemli işlerin var diyor. Bakalım neymiş daha önemli işler sevgili teraziler. Evet. Sevgili teraziler, size de yeni ayın hediyeleri maddi olarak geliyor. Ee, özellikle mal mülk edinmek isteyen teraziler, e, krediyle ilgili e, tıkanıklık yaşayan teraziler, e, devlet eliyle size verilecek imkanlar olacak. Muhtemelen e, kredi onaylanmasını bekleyen e, teraziler, kredileriniz onaylanıyor ve e, uzun, güzel, sağlıklı, bol bereket içerisinde yaşayacağınız günlere giriş yapıyorsunuz ve e, Venüs'ün e, sizlere de çok güzel hediyeleri olacak sevgili e, yöneticiniz Venüs'ün sevgili teraziler. Özellikle e, terazi hanımları bebek bekleyip bugüne kadar e, o müjdeyi almamış olanlar, e, bebek müjdesi var, e, hamilelik müjdesi var, gözünüz aydın. E, bolluk bereket içerisinde e, yaşayabileceğiniz süreçlere girişin kapısı size de Sirius'la birlikte açılıyor. Yani e, ben kendi adıma e, doğum haritamda, tepe noktamda olduğu için e, defalarca bu konuyla ilgili e, yazılar önüme seçici algıma girdiğinden dolayı geliyor, okuyorum, çok mutlu oluyorum. Şimdi e, temel seviye e, astroloji bitmek üzere. İnşallah orta seviye, ileri seviye, e, nereye kadar giderse öğrenmenin sonu yok. E, astrolojiyle de e, alakadar oldukça Sirius'un kıymetini daha bir görüyor, biliyor oluyorum. E, bana verdiği korumayı görüyor oluyorum. E, bana verdiği içgüdüleri, sezgiyi, çevremde e, oluşan e, olan olayların iç yüzünü görmeyi ve bana verdiği serinlikle e, bunlara takılmamayı e, Sirius'un sağladığını görebiliyorum. Çok da mutlu oluyorum. Ee, yeni ayda Sirius'a e, hepinize e, hediyeler verecek diye düşündüğümde de çok mutlu oluyorum. Ayrıca e, özellikle bu yeni ay süreci Sirius'la birlikte e, bu sokak e, canlarıyla ilgili, e, köpeklerimizle ilgili Sirius'un sembolüdür biliyorsunuz. İnşallah güzel haberler alırız. Bu yasayla ilgili e, güzel haberler alırız ama sizler de fertler olarak, herkes bireyler olarak e, bir takım e, belalardan uzaklaşmak istiyorsanız bu süreçle birlikte lütfen köpeklere su verin, mama verin. E, veteriner ihtiyacı olduğunu gördüğünüz bir e, sokak canı olursa alın veterinere götürün, bakın e, nasıl geri dönüşleri olacak. Kimse tabii bunu e, geri dönüş olsun diye yapmıyor ama hani bir teknik olarak bile bazen gökyüzü, hani hastayım, ne zaman e, ameliyata yatmam e, daha uygun olur diye gökyüzünü okuyorsak, bir teknik varsa bunu da böyle düşünün. E, Sirius'un devrede olduğu bu dönemde köpeklerle ilgili e, aranızın iyi olması, Sirius'la da aranızın iyi olması demektir bilginize. Gelelim akrep burçlarına. Akrep burçlarının da gündeminde evet, sizin de aldatılma, kandırılma e, durumlarıyla ilgili e, dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü e, aslında iş e, anlamında mali imkanlar, e, elinizdeki e, imkanların büyüyerek yeni bir noktaya gelmesi adına tam da çok güzel adımlar atacağınız ve sonuca ulaşacağınız ve e, sonuca ulaşmanın dışında yenilerine e, yeni ay kapı açarken çok kısa sürede olgunlaşıp e, çok kısa sürede meyvelerini toplayacağınız bir sürece giriyor olacaksınız. O yüzden aman bu süreç kafanızı e, meşgul edip de dikkatinizi dağıtmasın. Sizin de bir kandırılma, aldatılma durumunuz olabilir. Merak etmeyin, büyük tehlikede değilsiniz ama en azından siz de e, yine bu e, özellikle e, internet alışverişlerinizde, bankacılık işlemlerinizde dikkatli olursanız paranızı kimseye kaptırmayın. E, ama tekrar ediyorum, e, sizdeki uyarı o kadar yüksek değil. Daha fazla e, paranın elinize ulaşacağı, daha fazla ektiklerinizi biçeceğiniz bir süreçtesiniz. Sinek ufaktır, mide bulandırır deriz ya. E, mideniz bulanmasın. Çünkü güzel bir sürece sokacak sizi yeni ay. Evet, sevgili yaylar.
Şaşmaz. <laughs> Jüpiter e, buradan da zaten Venüs desteğini alıyor. Yine görünen görünmeyen e, imkanlarla e, destekleneceğiniz yeni ayın size e, maddi fırsatlar taşıyacağı bir süreç e, olacak. E, maddi konularda eğer e, sıkıntı diye düşündüğünüz bir durumlar var idiyse lütfen onun sadece kendi zihninizde olduğunu, bir realitesi oldu, olmadığını bilin, bir gerçekliği olmadığını bilin. Sadece sizin kafanızdan kaynaklanan bir durum olduğunu bilin istiyorum. Ve e, bununla ilgili bir aydınlanma yaşayacaksınız, harekete geçeceksiniz ve e, zaten fırsatlar, imkanlar da e, belirmişken bu parayla kavuşacaksınız. Hiç merak etmeyin. Dediğim gibi ya her şey e, düşüncelerimizde şekilleniyor, gerçekleşiyor. Önümüzdeki bütün olasılıkları, sonsuz olasılıklar içerisinden e, uygun olasılıkları e, seçen varlıklarız. Ama bunu e, yaparken bazen e, belki de e, hangi olasılığın bize tam olarak uyduğunu bilmiyor olabiliyoruz. Bu durumlarda da kendimizi çaresiz, kapanı e, kısılmış e, hissedebiliyoruz. Merak etmeyin e, sevgili yaylar, harekete geçeceksiniz ve gidip o e, size kavuşmayı bekleyen paraları alacaksınız. Uğurlu olsun, bereketli olsun size de. Yeni ay e, güzelliklerle geliyor. Herkese güzellikler getirsin inşallah. E, sevgili Oğlaklar, bakalım yeni ay sizde nasıl bir gündem oluşturuyor? Ee, Oğlaklar e, yeni bir aşka yelken açıyorlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, özellikle kararsız kaldıkları iki konu hakkında e, ya da iki kişi hakkında e, bir karara varıp e, aşka yelken açacaklar ama e, bu e, iki şıktan bir tanesi e, zaten haftalık e, şeyinizde de yorumunuzda da hemen hemen aynı şey e, denk gelmişti. Yeni ay bu, bu e, kapıyı size açıyor. Özellikle mal, mülk açısından e, imkanları yüksek e, kişilerle e, aşk söz konusu. Bir tek e, aşkta partnerin e, annesiyle olan e, ilişkinize dikkat edin diyorum sevgili oğlaklar. Ee, anneler bu konuda e, aşkınıza gölge düşürmesin. Aslında kimsenin aşkınıza gölge düşürmesine izin vermeyin. Hayat sizin hayatınız, güzellikler sizin. E, yeni ay Sirius'ta e, hazır sizi destekliyorken e, her şey gönlünüze göre olsun diyorum. Evet sevgili kovalar. Bakalım kovalarımız hangi gündemle meşgul olacak yeni ayda? Evet, ani gerçekleşen e, olaylar her zaman olduğu gibi e, sevgili e, kovaların e, hayatlarına e, damga vuracak. Özellikle e, aileden, atadan, e, baba kanalından, devlet kanalından, erkek patronlardan gelecek e, paralar söz konusu sevgili kovalar. E, maddi imkanların e, erkek eline geleni e, sizde e, çok güzel kapılar açacak. E, ani beliren e, fırsatlar, e, belki hiç aklınızda olmayan e, ikramiyeler, e, devlet eliyle unuttuğunuz ya da ümidi kestiğiniz paraların sizlere gelmesi söz konusu olacak. Sizin de para hesabınıza tanımlanmış. E, yine e, koca tarafından ya da baba tarafından e, gelecek miraslar da e, söz konusu olabilecek sevgili kovalar. Ve zodyağın son burcu balıklarımız için bakalım yeni ay e, Siriusyen e, yengeç yeni ayı neler vaat ediyor, nasıl bir gündem söz konusu sizler için. Evet, bugüne kadar askıya aldığınız işlerinizi artık özellikle e, gönül işlerinde askıya aldığınız e, durumların e, hayata geçme süreci. Ya bu deveyi güderim ya da bu diyardan giderim diyen balıklar, eğer az evvel kovalar demiş olabilirim, düzeltiyorum. E, balıkların e, yeni aşkla e, karşılaşmaları, yeni bir birlikteliğe adım atmaları söz konusu olacak. E, şansla, imkanla, imzayla e, devreye girebilir bu yeni ilişki. E, ilk defa karşılaşmalar söz konusu olabileceği gibi e, mevcut e, beraberliklerde e, hemen o sıralamaya geçelim. E, İlk söz, sözlü olanların nişanı, nişanlı olanların evlenmesi, evli olanların bebek haberi alması gibi o silsile e, yeni ayla birlikte balıklar için söz konusu olabilecek. Evet, e, yeni ayla ilgili tüm burçlara e, tarot okumalarım bu kadar. E, daha sonraki hafta burç okumalarına karşınızda olmak üzere. Hepinize güzel günler, sevgiler, mutluluklar diliyorum. Herkese hepinizi çok öpüyorum.